Sevgili Kova burçları, 26 Mayıs'ta gerçekleşecek olan İkizler Yeniayı sizin için oldukça keyifli ve destekleyici enerjiler taşıyor. Çünkü bu yeni ay sizin gibi hava elementi olan bir burçta gerçekleşiyor ve burcunuzla da son derece uyumlu bir açı yapıyor. Üstelik bu yeni ay Plüto'yla da üçgen açı kurarak hayatınızda kalıcı bir dönüşüm başlatma gücünü de beraberinde getiriyor. Şimdi bu yeni ay sizin doğum haritanızda 5. evinizde meydana geliyor. Yani odak tamamen aşk hayatınız. Flörtler, çocuklarla ilgili konular sahneye çıkıyor ve hobiler ve yaratıcılık ve hayatın tadını çıkartmak üzerine tamamen bütün başlıklar size hizmet ediyor. Eğer bir süredir içten içe yeniden sevmek, aşık olmak, böyle yeniden heyecan duymak, bir şey yaratmak istiyorum diyorsanız işte o adımları atma zamanı geldi diyorum. Bu dönemde özellikle son bir yıldır 5. evinizde bulunan Jüpiter'in size sunduğu fırsatları bir kez daha değerlendirme şansı bulabilirsiniz. Belki uzun zamandan beri üzerinde düşündüğünüz bir yaratıcı proje vardı. Şimdi onu başlatabilirsiniz artık. Belki de aşk hayatınızda yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Bu yeni ay içten gelen o yeniden yaşama sevinci duygusunu tetikliyor olacak. Yeni ay aynı zamanda Plüto ile dediğim gibi çok uyumlu açı yaptığı için bu atacağınız adımlar sizi hem içsel olarak dönüştürecek hem de dış dünyadaki imajınızı, duruşunuzu güçlendirecek. Ben artık kendimi daha farklı ifade etmek istiyorum diyebilirsiniz. Belki işinizde daha yaratıcı bir alana yöneleceksiniz. Belki de sadece hayatınızı daha eğlenceli hale getirecek bir uğraş edinmek isteyeceksiniz. Ve Satürn de bu yeni aya destek vermesiyle birlikte özellikle iletişim, yazma, kısa yolculuklar ve eğitim alanında kalıcı adımlar atabilirsiniz. Belki bir blog açarsınız sevgili kovalar, belki sosyal medya üzerinden içerik üretmeye başlayabilirsiniz. Belki bir senaryoyu bitirebilirsiniz ya da bir kitap projesine start verebilirsiniz. Yani kısacası ez cümle sözle kendini ifade etme teması bu yeni ayda sizin için çok ön planda. Ayrıca aşk açısından da oldukça, oldukça heyecan verici anlar var. Venüs ve Mars arasındaki uyumlu açı romantik temasları da destekliyor tabii ki. Özellikle kısa süreli böyle kaçamaklar, tatlı flörtler ya da arkadaş çevresinden doğabilecek aşk olasılıkları gündeme gelebilir. Eğer bir ilişkiniz varsa daha neşeli, daha eğlenceli bir döneme geçebilirsiniz. Yoksa da tanışmalar için doğru bir zaman, zemin oluşabilir daha doğrusu. Yine çocuk sahibi olmayı düşünenler için de bu yeni ay yeni bir döngünün habercisi olabilir. Aynı zamanda hali hazırda çocuk sahibi olanlar çocuklarıyla olan ilişkilerini daha da bir güçlendirebilirler bu yeni ayda. Onların böyle eğitim, yaratıcı gelişim süreçleriyle daha yakından ilgilenebilirler.
Son olarak bu yeni ay size kendin olma ve hayattan keyif alma çağrısı yapıyor olacak. Uzun zamandır böyle bastırdığınız duygularınız, arzularınız, yaratıcı yönleriniz artık gün yüzüne gerçekten çıkmak istiyor ve iç sesinize kulak vermenizi istiyor. Hayatın ciddiyetinden bir nebze artık uzaklaşıp içinizden geldiği gibi hareket edin lütfen. Ben bunu yapmak istiyorum çünkü bana iyi geliyor demek bu süreçte çok kıymetli olacak sevgili kovalar. Tekrardan bir başka videoda görüşmek dileğiyle.